Evet arkadaşlar, merhaba. Merhabalar arkadaşlar. 3.
Ya dur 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 dur. Ben ne bileyim. Hepsini yatağımın
3, 2, 1. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Keyifler nasıl? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Survival video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Sen biraz yanıma gel, çünkü sesin çok belli olmuyor çünkü. Şimdi arkadaşlar bugün Survival serimizi bu Survival serisinde de uzun bir Survival serisi olacak yani.
Arkadaşlar bizi hiç takip etmiyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Odun kırıp hemen evimize başlayalım bence, hadi.
Bende niye balta yok?
Az önce sandık vardı, onu kırdım ben. Sana da atarım birazdan. O zaman ben hemen madene ineyim. Sana şu baltayı atıyorum Zeynep. Al sen biraz şey kır. Tamam, ben de hemen madene ineyim.
Ya of!
Çok uzağa gitmeyeceğim, yanında da ben. Tamam mı? Sen biraz ama evimizi yapacağız ya hani. Hemen hızlıca yapalım evimizi. Gece yaratıklar bizi öldürmesin, değil mi?
Arkadaşlar, niye siz bize abone olmuyorsunuz?
Oldular Zeynep. Oluyorlar.
Enes, eğer bize abone olmazsan seni öldüreceğim. Kılıçla öldüreceğim. Şu an kaydayız. YouTube'a atalım mı?
Atacağız zaten abi.
YouTube'da belki
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca bir şöyle devam edelim. Ben şöyle kazıyorum hemen taşlarımızı.
Şu an evet.
Evet tamam, yeteri kadar eşyamız olacak. Hadi gel Zeynep. Kaç tane odun kırdın?
7.
Tamam iyi, biraz daha kır hemen. Ben de burada eşyalarımızı yap.
Kaç tane olsun?
Yani bir 30 tane olsun yani, evimizi yapacağız ya, o yüzden.
Tamam. Arkadaşlar bir oyun alanında video çekmek istiyorsanız çekeriz.
Gel Zeynep, eşyalarını yap.
Değil mi?
Hı hı. Ben sana balta attım. Daha iyi balta attım. Şimdi hemen ben de biraz odun kazayım. Çok güzel evlerimiz falan olacak. Belki Zeynep yokken arada ben de oynarım bu survival'da. Şaka şaka, oynamayacağım. Hep Zeynep'le. Allah pardon, özür dilerim, yanlışlıkla vurdum.
Sen onu kıracağını bilmiyordum. Ben direkt ona gittim. Bu arada evin yerini taşla mı yapalım Zeynep yoksa odunla mı?
Odun. Odun daha güzel olur ya.
Taş daha iyi duruyor aslında da. Fark etmez. Ama odunumuz çok çok azalır öyle. Bence taşla yapalım.
Hayır.
O zaman başka bir odunla yapalım. Evin yerini.
Hayır abi.
Beyaz odun. Olmaz mı?
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mehmet.
Hı.
Plaketimiz gelince boyamaya.
Belki boyarız.
Ama ateşli ateşli.
Tamam. Zeynep abim sen şuraya geç hemen. O nereden geliyor be? Hayır ya, ben bunu öldürmemem lazım aslında da. Neyse. Zeynep sen şu tarafa otur abi. Bu tarafa otur sen. Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Abi bu zombi köylüler nereden geliyor ya? Yakında acaba şey mi var?
Köy.
Aynen, yakında bir yerde köy olabilir mi?
Abi artık cadı gezmiyor köylerde.
Aynen. Gezmiyordu ki zaten. Hani yakında bir yerde terk edilmiş köy möy falan varsa iyi lootlarız ha orayı.
Geziyor da.
Tamam, devam edelim. Ben odun kazmaya devam ediyorum Zeynep.
Abi ben videoda bir tane derin golem vermiştim. Bir tane ama insan içinde insan vardı. Elini aldı kenara fırlattı.
Tamam. Tamam, ben 30 tane kazdım Zeynep, sen?
Bende de 28 tane var.
O bende de aynı. Tamam, artık bende 30. Geliyorum yanına hemen. Dingan guli guli miston miston dingan guli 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 guli. Sen hemen madene de ineriz 2 dakikalığına.
Şimdi bende 3-5.
35 mi? Tamam, ver onları.
Ya sen yanımda mı?
Ver abim. Evet, yanındayım. Ver odunları.
Ya dur. Ben daha kazacağım.
Tamam o zaman gel ikimiz, ben de madene iniyorum. İstiyorsan sen de gel.
Dur geleceğim.
Tamam gel hadi hızlı.
Kazacağım.
Kurtlar var, çok güzel ya.
Ya dur Mehmet ha.
Hem burada madenciliğimizi yapalım. Kömür mömür bulalım. Ve evimizi yapalım, olur mu?
Hadi bana da bir tane ver.
Taş kazman var ya senin.
Kazmam yok.
Var.
Varmış.
Gel yanıma. İşte keşke kömürümüz olsaydı. Meşale yapardık diyecekken bende zaten meşale var. Ben starter kit diye bir şey açtım. Şaka şaka. Hadi gel yanıma. Oradan gitme, gel.
Niye?
Gel gel buraya gel.
Bende şu an 15 tane var.
Tamam sen oradan kaz, ben de buradan kazacağım.
Yan kazayım ben.
Böyle düz düz. Hayır. Lav varmış.
Tuzak.
Lav varmış Zeynep.
Ne tuzak işte o.
Tuzağa düşürdüler bizi. Tezgah düşürdüler bizi. Tezgah düşürdüler. Neyse sende de iyi eşyalar vardı.
İnşallah bana.
Aynen tamam, bende o kadar iyi eşyalar yoktu ya. Orada nasıl lav olabilir? Zeynep.
Hı?
Orada nasıl lav olabilir ya?
Zombiler.
Sen bana bir taş maş falan atsana.
Benim şu an taşım 29, 30 tane var.
Tamam at bana taşları. Hadi hızlı hızlı. Gittim kendime bir saat aldım. Tamam. Teşekkür ederim.
Ya niye aldın ya?
Eşyalarımı yapacağım ben kendime. Benim eşyalarım yok ya şu an. Hemen ya hızlıca. Ben balta yaptım. Odun kıracağım. Sen de madene girebilirsin.
Ya bari geri ver ya.
Ha tamam vereyim. Al bakalım.
30 tane var değil mi?
Harcadım ya.
28 tane var oğlum.
Hemen kazabilirsin. Şimdi evimize ne zaman başlayacağız bu arada Zeynep?
Abi.
Birden tezgaha düştüm ama değil mi?
Abi.
Heh.
Ben bir tane kemik. Köpeği öldürsem ne olur?
Zeynep kazmanı bana versene.
Abi kılıç var mı?
Yok abi köpek ikimize de saldırır ya.
Kılıç var mı sende?
Yok.
Niye yapmadın?
Yaparım.
Ben gidiyorum gene.
Abi bana bana bir taş atsana.
Kendin kaz.
Abi benim kazmam yok ki.
Kırdın mı?
Abi hayır sen de düşersin bekle. Öyle çok kazma. Getir getir getir. Getir. At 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 at. Taş at biraz. Sen de düşme. Ha. Hayır ya.
Abu.
Ben sana dedim. Bari taşları vereydin.
Ne güzel eşyamı getir
Aynen işte. O yüzden oradan kazmıyoruz değil mi? İyi tamam. Lav kaynağımız oldu. Lavla Nether'a hızlıca gidebiliriz.
Ya.
Lavla Nether'a hızlıca gidebiliriz. Hemen eşyalarını geri veriyorum Zeynep. Niye çıktın?
Çıkmadım. Kendim çıkmadım.
Hadi hadi devam devam. Pes etmek yok. Sen pes ediyor musun? Sen pes ediyor musun?
Ben şişem.
Sen pes ediyor musun?
Çubuk.
Sen pes etme, bekle, sana eşyalar yapmaya iniyorum şu an.
Çubuk aldım.
Sana eşya yapacağım bekle.
Dur çubuk. Bu çubuğla vereceğim.
4, 5, 6. Okey. Hemen sana eşyalarını veriyorum Zeynep.
Gel eşyalarını vereyim.
Ha.
Gel eşyalarını atayım sana. Al bunları. Hadi biraz daha odun kazalım.
Ben de odun
Aynen sen de. Aa, akşam oluyor Zeynep, ne yapacağız? O zaman benimle yaratıklarla savaşmaya var mısın?
Bilmiyorum. Yokum.
Neden?
Öl. Köpek köpek. Öldür onu.
Aa buldum, mağaraya yerleşek mi?
Abi köpeğe vur.
Gel gel hemen şuradaki crafting.
Köpeğe vur.
Abi ölürüz. Köpek çok iyi vuruyor bize. Hadi gel şuradan birazcık eşya meşya.
Hele de bu köpek mi?
Aynen hele de bu köpek.
Beyaz köpek var.
Biraz köpekler de vuruyor. Hadi gel bu mağaraya yerleşelim, gel gel. Ya madene gel madene. Gel madene, hemen burayı kapatacağım girişini ki yaratıklar gelmesin.
Med 5 mi?
Yaratıklar gelmesin diye kapatacağım.
Niye 5 var senin adında?
Ne bileyim.
Benim adımda ne var?
Kapattım tamam, senin A, R, I var.
Bakayım R. R.
Hemen şuraya bir eşyamızı koyalım. Burası eşya yerimiz olsun.
Abi şu lav yerini kapat.
Yok yok gerek yok. Orası ışık kaynağımız orası. Şimdi şöyle biraz taş kazalım. Buraya biraz açalım. Tamam mı?
Zombi mi var?
Evet yakında bir yerde büyük ihtimal.
Şurayı kapatalım.
Şu ortaya da. Yok yok orası ışık.
Kapattın mı sen? Heh. Madeni kapattın mı?
Evet madenin girişini kapattım. Tabii şurayı da açtım. Burası da lav. Lav yeri. Hatta şuraya bir kapı yapalım, olur mu?
Allah bütün şeylerin gitmiş ya.
Şuraya bir kapı yeri yapayım mı?
Abi beni kurtar buradan.
Bak burası da lavın girişi. Hadi gel şurada bir fırın yapayım. Ama yemeğim var ki.
Ne?
Yemeğim var ki. Gel burada biraz taş kazalım. Sen de kaz. Gel yanıma. 3, 2, 1 başla.
Dur, lav kaynağı olabilir.
Burada yok abi. O kadar da büyük lav kaynağı olamaz. Hep meşalelerimiz gitti ya. Şunu alacağım, hala ışığımız var ama.
Ya ne oldu?
Karanlık değil ki.
Burası karanlık. Karanlık orası.
Artık değil. Devam devam. Madenci gibi çalışıyoruz değil mi?
Aynı fakir gibi.
Yani madenci gibi çalışıyoruz burada. Şimdi aklımda çok güzel bir fikir var.
Ben 30 olana kadar yapacağım.
Hemen küçük bir aklımda çok güzel bir fikir var. Sabah olsun. Gözlerimde gık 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 gık. Artık burası da aydınlık Zeynep.
Dingan gulu gulu miston miston dingan gulu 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 gulu. Şimdi evet ve oldu, hazır. 4 tane daha meşale. Evet, artık kazabiliriz ileri doğru. Gel gel, buraya doğru kazacağız. Burayı iyice açalım ki burası evimiz olsun. Değil mi?
Ben burayı açacağım.
Aç aç, daha büyük büyük bir yer açalım. Evimiz olsun burası, olur mu?
Abi burası lav kaynağı mı?
Yok değil, şuraya. Gel gel, buradan kazalım. Oradan bir yer belirleyelim. Buradan. Sen oradan kaz, ben de buradan. Düz kazıyorsun değil mi?
Hı hı.
Öyle dememiştim de neyse. Bu daha çok İHA. Dışarıdan geliyor hep onların sesleri. Şimdi şurayı bir kazalım önce, yok edelim.
Ne büyük yer açmışsınız ya.
Şuraya bir koyalım ya, şurası çok karanlık. Hı, tamam tamam, yeter yeter, çok da kazma. Ne güzel oldu değil mi? Ne güzel oldu değil mi? Geniş geniş.
Ben iki tane kazdım. Atıyorum, neredesin?
Gel gel, artık yeter. Ben kazmamı değiştireceğim hadi. <gasps> Zeynep, çok kötü bir sıkıntımız var. Senin odunun var mı?
Yok.
Odun sıkıntımız var şu an. Şurada olması gerekiyor.
Metal.
Aynen, tamam, burada var. İyi.
Metal.
Ne, taş mı attın? Niye kazmamı attın?
Onu.
Abi.
Nasıl kazmayı?
Niye kazmanı attın? Al şunu. Ben yeni kazma yapacağım, istiyor musun?
Ben biraz daha taş kazayım.
Tamam git, ben de çubuk yapayım biraz. Çünkü çok lazım şu an. Odunumuz yok, öleceğiz burada odunluktan. Şey, sana da yapayım mı yeni kazma?
Abi. Abi şurası çok geniş oldu.
Tamam, yedek dursun, sana da yapayım da.
Burası çok geniş.
Aynen. Sana da yedek kazma yaptım. Tamam hadi kazmaya devam. Önüne baka baka git, tamam mı? Dur dur, ben hemen geliyorum.
Nereye gidiyor?
Gel, ben şuradan kazıyorum. İstiyorsan yardıma gelebilirsin.
Geldim.
Böyle.
Benimki kırılmadı.
Ben yedek kazma kullanacağım.
Bana da yedek kazma at.
Al bakalım. Bir sürü taşımız oldu. Bu taşlar dursun. Lazım olacak, tamam mı? Biz niye böyle taş kazıyoruz?
Değil mi?
Sabah olmasını bekliyoruz değil mi?
Hı hı.
Bakayım olmuş mu sabah? Olmamış gibi duruyor. Sence olmuş mu? Daha gecenin bir yarısı Zeynep. Gel abicim. Devam. Oo Zeynep sen buraya ne yaptın? Bir sürü açmışsın ha burayı.
Ne yap? Burayı.
Hı. Şöyle bak. Oraya doğru kazma. Lav var. Lav var. Şöyle bir aydınlatalım şuraları. Ki yaratık doğmasın değil mi? Aydınlatalım ki yaratık doğmasın. Şurada iki tane meşale mesela, hayır. Şunu kazalım.
Abi buraya sen şey koydun mu?
Ne?
Meşale.
Meşalemizi koyalım şuraya. Ben birazdan meşale yapıp geliyorum. Lazım oluyor değil mi?
Dışarı mı çıkacağım?
Dingan guli guli gu. Ölüyorum. Çok da gerekliydi sanki eşyalarım değil mi? Yedek kazmaya geç. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi kazmaya devam ediyoruz buradan. Ki yeni bir yerimiz açılıp dursun. Yaratık gelince de savaşırız.
Abi Enes'in babaannesinin adı ne? Satı mıydı?
Unuttum. Hı, şimdi şurayı kırıyorum arkadaşlar ve kapatıyorum. Ki burada yaratık da olsun. Biz de onları öldürelim ve gelişelim. Değil mi?
Hı hı.
Burayı kapatıyorum. Işık yok burada çünkü. Burası karanlık bir oda.
Al.
Şurayı da kapatayım. Şurada da doğsun.
Al.
Bekle. Atma bana eşyalarını Allah'ını seviyorsan. Ben de var bir sürü.
Sen niye aldın peki?
Buraları hep kapatıyorum ki yaratık da olsun.
Sen niye alıyorsun?
Neyi? Neyi?
Eşyalarımı.
Ha, al şu taşları da dursun sende yedek. Bir sürü var bende çünkü. Bakın zombi sesi geliyor. Ne ara doğdu? Bakayım mı?
Neredesin? Gördün mü?
Daha doğmamış ki.
Bakayım. Kır.
Gördüm gördüm. Hayır daha doğmamış. Bizim o lava bir çözüm bulmamız lazım değil mi ya?
Hı. Neredesin peki?
Lavlı odadayım.
Ben lavın içine atlayacağım.
Hayır sakın, eşyaların var. Yenisini yapamayız.
Ben lavın olduğu yere şey yapacağım.
Hayır.
Kapatacağım.
Hayır. Sakın. Sakın sakın.
Kapatacağım ben burayı.
Kapattım. Lavlı odayı kapattım.
Peki şurada doğmuş mu?
Lavlı odayı kapattım.
Aa, burada meşale var. Gel, burası da maden yerimiz, tamam mı?
Ben leşalıyı kapattım.
Lavlı yerde.
Hı hı.
Gel hadi buradan devam edelim biz.
<laughs>
Acaba sabah olmuş mudur? Hiç örümcek sesi gelmiyor bayağıdır. Abim benim olduğum yeri niye kapattın? Şöyle açalım şurayı. Oluyor yavaştan sabahtan. Biraz daha bekleyelim. Sabah olsun, odun falan kıralım. Bize lazım. Neyse boş ver, ben sana yaparım yenisini. Aa Zeynep, yapabiliyorum yenisini. Yapabiliyorum. Eşyalarımız var. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum Zeynep eşyalarının yenisini. Yaptım. Eşyalarının yenisini yaptım.
Öldüm.
Eşyalarının yenisini yaptım.
Ama
Kurtaracağım seni Zeynep. Öl öl, bir şey olmaz tekrar. İstediğin kadar ölebilirsin şimdi. Eşyalarım bende. Bizim bunlarla savaşmamız lazım. Oraya gir, kapat kapat. Bir şeyle kapat. Bir yapabiliyorsan. Heh, sen orada saklan, tamam mı? Savaştım Zeynep. Ben kazandım. Gel eşyalarını atıyorum. Gel, attım şuraya eşyalarını. Hayır hayır, creeper creeper. Senin için korudum burayı Zeynep. Ben biraz odun kazıyım. Tamam mı? Lazım oluyor.
ama
Efendim? Niye vuruyorsun bana şimdi?
ben oynamak istiyorum.
Abim bu seri yarım 30 dakika olsun mu? Sonra bitiriyorum zaten. Anladın mı?
1, 2,
Öyle sayılmıyor abim dakikalar.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi ok düşür ya. Hadi ok düşür, ok düşür, ok düşür.
Hadi ben çıkıyorum.
Hayır. Daha bitmedi.
Ya ben Brawl Stars oynamak istiyorum.
Tam oynarız, onu da oynarız. Onun da videosunu çekeceğim.
Şu an videoda mı?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen devam edelim biz. Şimdi Zeynep, aklımda çok güzel bir fikir var. Burası bizim evimiz ya.
Hı hı.
Ben dışarı çıkıp eşya toplayacağım biraz. Sen de kal burada, tamam mı? İstiyorsan sen de gel.
Odamı kıracağım ben biraz.
Kömürümüz falan var zaten.
Hı hı.
Ben biraz yemek toplayayım.
Ben yok.
Biraz yemek toplayayım. Olur mu?
Hı hı.
Olur mu? Biraz yemek toplamak lazım çünkü.
Ben de odun kırayım. Tekrar odunlarımızı
Ölüyordum Zeynep az kalsın. Burada neler var? Öldüm ben. Çünkü Creeper geliyor. Aynen tamam kaçtım.
Kaç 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 kaç. Ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Abi en çok Türkiye'yi mi seviyorsun, Fenerbahçe'yi mi?
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Türkiye. Zeynep devam, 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 devam. Alıyoruz abi. Bir sürü yemek topluyorum ki aç kalmayalım değil mi?
Ben şu an
Odun kassan da evet çok fazla odun kas tamam mı?
odun kırıyorum.
Lazım olacak. Keşke ölmeseydik değil mi? Oo!
<gasps>
Ne buldun?
Bak et.
Tamam güzel.
Alayım mı?
Aa kömür buldum.
Alayım mı? Aldım ben de.
Ben de kömür buldum, alayım mı?
Ben yiyeceğim bunu.
Sen burası madenmiş. Ben kocaman bir madendeyim. Seni bulurum geri, boş ver. Kaybolmadım. Hadi biraz da demir çıksa keşke ya, değil mi?
Hı?
Demir çıkarsa çok güzel olmaz mı?
Evet.
Dur hemen. Hazır mısın? Aydınlata aydınlata koşa koşa. Gitmem lazım ölmeden. Yaratık doğabiliyor çünkü. Şurada yaratık doğmasını engelleyelim.
Bende 19 tane var.
Ne? Tamam iyi. Hadi ya abi bir demir ya. Bu... Tamam. Dingan gulu gulu mişten mişten dingan.
Annenin şansı 5.
Abim taksana. Hemen Zeynep'in yanına gideyim. Arkadaşlar.
Yaslanma sen daha. Sen öyle mi oynuyorsun?
Hı hı. 12 dakikalığına zaten. Dingan guli guli gu.
Sen bakma. Ay 100 tane yapabilir miyim?
Ne?
Hadi.
Yapabiliyorsun ama sadece 64 tane alabiliyorsun en fazla. Abi ben nerelere geldim böyle?
Abi.
Hı.
Biraz aşağı insen.
Bekle hemen videoyu kapatacağım zaten.
Anne.
Bekle.
Aşağı inebilir miyiz?
Tamam yaklaştım eve.
Ha?
Ha ismin de gözüküyor.
Aşağı.
Abi hastayız. Bir de aşağı soğuk.
Zeynep gel yanıma.
Anne.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Anne, sen bir şey soracağım. Babam bak akşam
Evet arkadaşlar bir videonun da Evet arkadaşlar.
Oley oley sen bakma.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğil Zeynep. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolar istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi videomuzu izleyelim.
Ve